Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere gelin bohçası tatlısının tarifini vereceğim. Öncelikle kabımıza iki adet yumurta, bir çay bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ ve iki su bardağı sütü alıp güzelce karıştıralım. Arkasından bir buçuk su bardağı un, iki yemek kaşığı kakao ve bir paket vanilyayı eleyelim. Kıvam böyle olunca tavamızı yağlayıp ısıtalım. Bu şekilde tavamıza koyalım. Çok ince olmayacak şekilde. Altı böyle olunca çevirelim. Bende yedi tane çıktı. Sizde tavamızın büyüklüğüne göre değişebilir. Muhallebisi için üç su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, iki yemek kaşığı un, iki buçuk yemek kaşığı nişasta ve bir yumurta sarısını ekleyelim. Foklamaya başlayınca altını kapatalım. Ve kreplerimizin içine bu şekilde koyup sarmaya başlayalım. Afiyet olsun.